Yay burcu biraz daha sakin bir hafta geçirecek. Geçtiğimiz günlerde özellikle geçtiğimiz hafta işle alakalı üstesinden gelmesi gereken olaylar vardı. Yeni girişimlerde bulunacaktı. Güzel bir haftaydı aslında. Ama yine de yeniliklere ayak uydurmak çok zordur. Bu hafta onun huzuru içerisinde olacak. Bu hafta itibariyle geçtiğimiz haftalardaki o sağlık sorunlarının ortadan kalktığını görmeye başlayacak sevgili yaylar. Hayatlarında enteresan olaylar var. Aile içinde pekişmek, aile içinde kutlamalar, aileyle alakalı zaman geçirmek bu hafta içinde onlar çok önemli olacak. Partnerlerine sevinçli haberler alacaklar. Partnerlerine destek verecekler. Elindeki parayı nasıl kullanması gerektiğini fark edecek bu hafta. Yeni girişimler var. Dolu dolu bir hafta sizi bekliyor. Hafta sonunu kendinize ayırmaya düşünün. 2 gün ayıramıyorsanız mutlaka pazarı kendinize ayırın. O gün kendiniz için bir şeyler yapın. Dinlenmek için dışarı çıkamıyorsanız mutlaka kendinizi dinlendirin. Kitap okuyabilirsiniz. 3 saat dinlenebilirsiniz. Ya da yürüyüş yapabilirsiniz. Sevgili yaylar, bu hafta temposu çok yüksek. Bence hem bunun tadını çıkartın, hem yeni girişimlerde bulunun, hem de şifalanın.